Burada eşitlik vermiş. A E eşittir C D demiş arkadaşlar. Evet, soruya bakıyorum. Son eşitliği de vermiş. Buraya A demiş. Buraya da A demiş. Düşünüyorum. Düşünüyorum. Hiçbir şey göremedim arkadaşlar. Acaba çok zor mu soru? Çok zor bir soru mu? Bakıyorum bakıyorum. Valla e, yalan yok, bu soruyu boş bıraktım geçtim. Zaten benim bu testte amacım sizlere nasıl test çözdüğümü, nasıl test çözülmesi gerektiğini biraz göstermeye çalışmak. O niyetle bu testi çözmeye çalışıyorum arkadaşlar. Hemen bu soruya bakalım. Bu soruda orası x, yani bu tepe açısı x ise burası da x olmak zorunda. Dolayısıyla burası iki x oldu. Burası da iki x oldu. Toplam şurası üç x oldu. Ve bakınız şuranın tamamı buranın tamamına eşit olmak zorunda. Yani burası da kırk artı x olmak zorunda. Demek ki seksen artı dört x eşittir yüz seksen ise x'i buradan hemen yirmi beş buldum. İşaretledim, geçtim arkadaşlar. Evet, klasik bir e, kural sorusu. B A D yüz kırk ise B A D yüz kırk ise şu açıya yüz kırk vermiş. O zaman ne yapıyorum? Düşünüyorum. Düşünüyorum. Şöyle diyebilirim. Ne yapacağımı göremiyorum arkadaşlar. Düşündüm, düşündüm ama bildiğim şeyleri yazayım. Burası iç açıortay, burası dış açıortay olduğuna göre D noktası ne olacak? Dış teğet çember merkezi olacak. Dış teğet çember merkezi olmak zorunda arkadaşlar. Şunu da uzattığımda burası da dış açıortay olacak. Hah, buldum. Burası kırk. O zaman burası da kırk olacak. Demek ki şu açı kırk ise buraya da ne kaldı arkadaşlar? Buraya da yüz kaldı. Burası yüz ise x elli olmak zorunda. Böyle bir kuralımız vardı. Daha sonra ispat videolarını sizler için paylaşırım inşallah. Evet, geldik bu soruya. Hemen bakıyorum. elli dört demiş. Açıortay vermiş. Açıortaydan bir dik çekmiş. C A'nın C D'ye eşit olduğunu söylemiş. Şuraya öyle, oraya demeyeyim ya da şuraya A diyeyim. O zaman burası da ne olur? A artı elli dört olur. Burası da A artı elli dört olur. Yani burası da A olur. üç A'nın üç A'nın yüz sekize topladığımda yüz seksen olması için üç A'nın ne olması lazım? yetmiş iki olması lazım. A'nın buradan yirmi dört olması lazım arkadaşlar. A yirmi dört ise X'e tabii ki ne kalır? En sevdiğim sayı altmış altı kalır. Arkadaşlar devam ediyorum. on ikinci ve dokuzuncu sorularla. Hemen ekran görüntüsünü alalım. Aha, dokuzuncu soru tanıdık. Ne gördüm? İki tane eşitlik gördüm. Hatta bir tane daha var. Demek ki altmışta olduğuna göre ben burada B E'yi birleştireceğim arkadaşlar. Bu kesin düz güzel birleştiremedim. Şöyle birleştirelim. Niye? İki eşkenar üçgen oluşsun diye. B açısının yetmiş olduğunu söylemiş. Bura altmış ise buraya ne kaldı? on kaldı. Buraya ne kaldı? seksen beş kaldı arkadaşlar. seksen beş, seksen beş olmak zorunda. Bu açı altmış olduğuna göre burada altmıştan yirmi beş fazla, bu altmıştan yirmi beş eksik olacak. Ne olacak? otuz beş olacak arkadaşlar. Evet, bir kare verilmiş.
Bu kareyle bir kenar uzunluğuna eşit iki eşkenar üçgen daha verilmiş. Öyleyse bu bütün uzunluklar birbirine eşittir. Yani ben bu açıya altmış diyebilirim. Bu açıya doksan, bu açıya altmış diyebilirim. Sonuçta C açısının bu dışarıda kalanı yüz yirmi, doksan daha iki yüz on yaptı. Yani ne kaldı? yüz elli kaldı. İ-, İkizkenar olduğuna göre iki x otuz ise bir x'e on beş kaldı diyebilirim arkadaşlar. Evet, devam edelim testimize. Bir sonraki sayfayla. O yeni nesil sorular. En sevdiğim sorular. Evet, bakıyoruz. Kolay bir soru mu acaba? İnşallah kolaydır. Yeni nesil sorular çok da zor olmuyor. Genelde anladıktan sonra kolay sorular oluyorlar. Bir parkın paralel iki yürüyüş yolu verilmiştir diyor. Bu yolun A noktasında bulunan kaplumbağa, tosbağa arkadaşımız burada yolun karşısına geçmeye çalışıyor. Arkadaşlar benim bunlarla falan hiç işim yok. Ne yapacağım? Ee, iç, bu tarafa bakanların toplamı bu tarafa bakanların toplamına eşit olacak. kırkın ellide burada on kalırsa açıya seksen kalacak diyeceğim arkadaşlar. Hemen şu soruya bakalım aynı zamanda gözüküyorken. A B C ikizkenar A B eşittir A C'ymiş. O zaman burası otuz olacak. E, burası da otuz olmak zorunda. Ne yapmış? Bunu pozitif yönde yirmi beş derece döndürmüş arkadaşlar. yirmi beş derece döndürdüğüne göre önceki açı buydu. Ve kaç dereceydi? yüz yirmi dereceydi. E yirmi beş derece döndürdüysem demek ki burası yirmi beş derece. Demek ki burası da yirmi beş derece diyebilirim arkadaşlar. Aynı şekilde şunu da söyleyebiliriz. Burası kaç derece olmak zorunda? E, yüz yirmiden yirmi beş çıkarttığımda doksan beş derece olmak zorunda. Şu açıyı biliyorum otuz. Öyleyse şu açıyı da biliyorum otuz. O zaman şu açıyı da biliyorum. Kaç yapar? Lütfen söyleyin. elli beş yapar arkadaşlar. Burada şöyle bir şey var mı acaba? Ee, şöyle bir şey var mı acaba? Renk değiştirelim. Moru alalım. Ben bu C açısının evveliyatını biliyorum dostlar. Burası eskiden beri otuzdu. Şu açıya da A dersem acaba kaçla elli beş, kaçla otuzu toplayınca elli beş olur? Tabii ki yirmi beş. Dolayısıyla x'i buradan ne buldum? yüz seksen eksi yirmi beş buldum. yüz seksenden yirmi beş çıkınca yüz elli beş kalacak. Arkadaşlar işaretleyeceğim ve geçeceğim. Devam ediyorum. Burada ikinci soru. İkinci sorumuzda yine bir katlama sorusu. Yeni nesil soru. Hemen ekran kaydımızı, ekran notumuzu aldık. Şöyle biraz büyütelim. Yoruldum biraz. Nefesim bitti. Evet, bir nefesleniyorum. Devam ediyorum. Şimdi abiler bu açının yirmi derece olduğunu söyleyebilir miyiz? Katlanmış yani bu, bu açı buradayken düşünün böyle katlamışım bu tarafa doğru. Yani buradaki açı neyse buradaki açı o olmak zorunda. Yani buraya ben yirmi derece diyebilirim. Aslında demek ki şunu söylüyorum. Tepe, tepe açısı kırk artı otuz altıdan yetmiş altıymış eskiden. Peki şu açıları bulabilir miyim? Bu bir ikizkenar üçgen olduğuna göre bulabilirim arkadaşlar. yüz seksenden yetmiş altıyı çıkartıp yetmiş altıyı çıkartıp ikiye böl-, böleceğim. Yani doksandan otuz sekizi mi çıkartacağım aslında? Evet hocam, ne yaptım? Şöyle bir şey yaptım. yüz seksen bölü iki eksi yetmiş altı bölü iki. İlla farklı yapacağız ya. Herkesin gittiği yolu gitmeyeceğiz ya. O yüzden. Yani burada otuz sekiz buradan altmış değil de ne geliyor? elli iki geliyor. Arkadaşlar o zaman bu açıyı ben elli iki bulmuş oldum. Bu açıyı da elli iki bulmuş oldum. Öyleyse ben şu açıyı bulabilirim. Hatta hatta otuz altı ile elli ikiyi direkt toplayıp x'i bulabilirim arkadaşlar. Buradan ne geliyor? seksen sekiz geliyor. İnşallah şıklarımızda vardır diyoruz. C şıkkını işaretliyoruz. Hemen bir sonraki sayfaya geçelim. Yine yeni nesil sorular devam ediyor. Acaba bitmiyor mu bu yeni nesil sorular? Ee, bitmiyormuş arkadaşlar. Burada bırakalım. Geri kalanını bir sonraki videoda çözelim. Bakıyoruz, büyütüyoruz hemen. Büyütemedik, büyüttük. Şöyle ikisini bir alacak şekilde bir görüntü alalım ve sorumuzu hızlı bir şekilde çözelim. A C B'nin otuz iki olduğunu söylemiş. D de B C doğru parçasının bir elemanıymış. A B D A D boyunca katlandığına katladıysa ne yapıyoruz? Tek bir taktik var. Eski haline getiriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde getirmiş olduk. B üssü noktasına gelmektedir. İyi abi, tamam. Şurası A ise burası da A. Aynı şekilde burası, yani B D aslında şuradaki B D'ydi. Burası da A olacak. Şurası B ise burası da B olacak. Şimdi bunu yazmamıza da hatta gerek yok sanırım. B üssü D B C olduğuna göre e, D A C kaçtır diyor. Şuraya otuz iki diyelim dedik. Peki ne yapacağız sonra? Şu açı ne oldu? altmış dört oldu arkadaşlar. E bu açıyla şu açı aynı değil mi? Bunlar katlandığında birbirinin haliydi. Dolayısıyla bunlar birbirinin aynısı. E bu şu x ile şu x, yani şu x de birbirine eşit olmak zorunda. altmış dört, otuz iki daha ne yaptı? doksan altı yaptı. Hemen yazalım. doksan altı yaptı. Yani tepeye ne kaldı? E, yüz seksen olması için dört ekledim. yüz oldu. seksen daha ekledim. seksen dört kaldı tepeye. iki x seksen dört ise e, x'in kırk iki olacağını söyleyebilirim. Hemen yandaki sorumuza geçelim. Katlamış. Katlamışsa ne yapıyorduk? Eski halini çiziyorduk. Yalnız bu soruda tepe açısını altmış beş vermiş ya. Bakayım başka herhangi bir şey var mı? Yok. Tepe açısını altmış beş vermiş. Şurayı altmış beş olarak söylemiş bana. Oo, şöyle çözüyorum. Bakın bakın. Bir üçgenin dış açılar toplamının ben kaç olduğunu biliyorum. üç yüz altmış olduğunu biliyorum arkadaşlar. Şurayı uzattığımda burasının altmış olsaydı yüz yirmi olacaktı. beş var. O zaman beş çıkartacağım. yüz on beş. yüz on beş olduğunu biliyorum. X artı Y artı yüz on beş ne yapacak? E, üç yüz altmışa e, eşit olacak. Demek ki bu ikisinin iki yüz kırk beş olması gerektiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Bunu da çözelim. Sonrasında bırakalım. Tepe açısı kırk ise bakıyoruz başka bir şey vermiş mi? Hızlıca göz gezdiriyorum. Yok, vermemiş. Burası kırk ise buralar yetmiş. yetmiş olmak zorunda. İyi ki bu katlamaları göstermiş. Göstermese ben elimle çizeceğim. Ama gösterdiği için buraya hemen yetmiş diyorum. Buranın tamamı da yetmiş olacak. E buradan katlandığına göre bunlar otuz beş otuz beş olmak zorunda. Mecbur. E bu açı, bu adamın kendisi zaten düşünün böyle katlanmış, böyle gelmiş. Yani mecbur aynı olmak zorunda. Dolayısıyla ben buraya da yetmiş derece diyebilirim. O zaman x'e ne kaldı? yüz beşi tamamlamak için x'e yüz beş, yetmiş beş kaldı. Çünkü şöyle düşünüyorum. yüz seksenden yetmiş eksi otuz beşi çıkarttım. Yani bu ikisinin toplamını çıkarttığımda ne buldum? yetmiş beş buldum arkadaşlar. İşaretledim, geçtim. Umarım anlaşılır olmuştur. Umarım güzel anlatabilmişimdir arkadaşlar. Hatalar olduysa affola. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Görüşürüz dedik, iyi çalışmalar diledik ama bu soruyu çözmeyi e, atlamıştık. O yüzden tekrar bu soruyu bakalım arkadaşlar. Buraya A, buraya A demiştik. Hatırlıyorsanız burayı altmış beş bulmuştuk. Bakın ikinci kez bakmanın faydasını göreceğiz. Tabi çaktırmayın. Ben biraz inceledim. Neyi göremediğimi fark ettim. Burası B olacak. Burası da A artı B olacak. Dolayısıyla burada şunu görmek gerekiyor. Bakın renk değiştirip göstereyim. Benim hızlı bir şekilde çözmeye çalışırken göremediğim nokta şuydu. Herkesin hatalarından ders alması lazım. Burada A var. A artı B var. elli derece var. Burada da bakın A var. A artı B var. Ve elli derece var. Yani bu iki üçgen birbirine eş arkadaşlar. Yani kenar, açı, kenar benzerliği var ve hatta eş diyoruz. Dolayısıyla buradaki uzunluk da buradaki uzunluğa eşit oluyor. Ama şu an bizim için önemli olan o değil. Önemli olan ne? Bu buradaki açıların diğer açıların da birbirine eşit olması. Yani bu açı otuz beş, A'yı gören açı otuz beş olduğuna göre buranın da otuz beş olduğunu söyleyebilirim. Ee, otuz beş var, elli var, topladım. seksen beş yaptı. yüz seksenden çıkartırsam doksan beş diyorum. E, tikimizi güzel atalım. seksen, doksan beş diyorum arkadaşlar. Cevabımıza işaretliyorum. Geçiyorum. Umarım sizler için faydalı ve güzel bir video olmuştur. Herkese güzel çalışmalar.